Hizmetlerimizi anlattığımız video serimizde bugünkü konumuz üçüncü taraf risk değerlendirmeleri. Peki üçüncü taraf derken neyi anlamalıyız? Kim bu üçüncü taraflar? Öncelikle bundan bahsederek başlayayım. Üçüncü tarafların şirket faaliyetlerinin gerçekleştirilmesinde belirli görevler üstlenen acente, tedarikçi, bayi, dağıtıcı, yüklenici, alt yüklenici, müşavir, danışman, konsorsiyumlar gibi tarafları ifade ettiğini söyleyebiliriz. Kurumların kendi personeli için olduğu kadar ilişki içerisinde olduğu paydaşlarının, başka bir deyişle üçüncü taraflarının gerçekleştirebileceği eylemlerden sorumlu olduğu F C P A ve U K B A gibi düzenlemelerde vurgulanıyor. Dolayısıyla her işletmenin uyum risklerini yönetirken üçüncü taraflardan kaynaklanabilecek riskleri değerlendirmesi ve bunları analiz etmesi gerekliliği ön plana çıkıyor. Kamuya açık kaynaklar üzerinden incelendiğinde ihlallerin büyük çoğunluğunun işletmelerin önleyici faaliyetlere ve uyum fonksiyonunun etkinliği ve yeterliliğini sağlayamamasından ve bunlar arasında üçüncü taraflardan kaynaklı risklerin yönetilmesi ve değerlendirilmesinde eksikliklere sebebiyet verilmesi gibi konulardan kaynaklandığını görebiliriz. Bu noktada sözü Burak'a vereyim. Burak, bize risk odaklı üçüncü taraf durum değerlendirmelerinin neyi kapsadığını anlatabilir misin?
Tabii işletmenin aldığı her aksiyonda ve stratejik kararda olduğu gibi üçüncü tarafların yönetiminde de üst düzey yönetimin desteği ve sürece aktif katılımı oldukça önemli birer husus. Bu aktif katılım üçüncü taraf risk ve durum değerlendirme sürecinin her aşamasında kendini göstermelidir diyebiliriz. İşletmeler üçüncü taraflarla iş ilişkisine girmeden önce risklerin bertaraf edilmesine ilişkin konuları içeren bir durum değerlendirmesi yapmalı. Mümkünse sözleşme koşullarında bu konulara yer vermeli ve işletme bünyesindeki üçüncü tarafları kapsayan tüm süreçler, politika ve prosedürlerin de aynı şekilde yazılı olmasını sağlamalı. Ayrıca çalışanların bu düzenlemeler konusunda bilgilendirildiğinden ve farkındalıklarının yüksek olduğundan da emin olmak gerekiyor. Bu konuda yapılması gereken bazı adımlar var. Nedir bunlar? Şirketlerin öncelikle üçüncü tarafı tanımlaması gerekiyor. Risk değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Durum değerlendirmesi yapılması gerekiyor ki durum değerlendirmesi sürecin en önemli konularından bir tanesi. Bu konuya örnek olarak Amazon'u verebiliriz. sekiz Temmuz'da Amazon'a verilen yaptırım ihlali sonucunda uzlaşılan miktar yüz otuz dört milyon dolar. Cezanın en önemli gerekçesini uyum programı dahilinde uygulanan otomatik yaptırım tarama süreçlerinin mal veya hizmet sağlanacak müşterileri ve ilgili verileri tam olarak analiz edememesi nedeniyle S D N listesinde bulunan kişilere mal ve hizmet sağlanması olarak belirtildi. Bu da bize yaptırım listelerinin etkin kontrolünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha kanıtlıyor aslında. Diğer aşamalarımızda karar ve onay ile etkin takip süreci olarak adlandırabiliriz. Bu aşamaları sağladıktan sonra üçüncü tarafların da şirket risklerini değerlendirmede dikkate alınabilmesi amacıyla ihbar bildirim mekanizmaları üçüncü tarafları da kapsayacak şekilde kurgulanmalı. Çalışanlar ve üçüncü taraflara eğitim verilmeli, gerekiyorsa destek ve sorular için danışma hattı kurulmalı.
Son olarak da yeterli sıklıkta denetlenebilmesi amacıyla üçüncü taraf denetimlerinin şirketlerin iç denetim fonksiyonlarınca iç denetim planına dahil edilmeli veya bağımsız risk danışmanlarından destek alınmalı.
Senin anlattığın kapsama ek olarak ben de yapılacak bu değerlendirmelerde karşılaşılabilecek kırmızı bayrakların neler olduğuna kısaca bahsetmeye çalışayım. Örnek vermek gerekirse e, bu kırmızı bayraklar devlet görevlileri, devletle doğrudan veya dolaylı bağlantısı olan kişiler veya kurumlarla yakın ilişkiler, taşeron firma kullanımları, firma faaliyetlerine nakit kullanımı veya usulsüz faturalamalar, yüksek tutarlarda yapılan hediye, bağış, yardım ve ağırlamalar, devlet görevlilerine yapılan usulsüz ödemeler, şirket adına veya şirket ile birlikte çalışan üçüncü kişi ve kuruluşların izlenmesi, değerlendirilmesi ve kontrolünde görülen yetersizlikler, ülke ve sektöre ilişkin bilinen suistimallerle faaliyet gösterilen ülkelerin yolsuzluk endekslerindeki durumları bu kırmızı bayrakları örnek olarak gösterebiliriz.